Hastaneye kaldırılan gencin üzerinden kimlik çıkmadı. Bir yandan hayati tehlikesi süren turisti kurtarmak için doktorlar yoğun çaba gösterirken bir yandan da polis üzerinden kimlik çıkmayan gencin kim olduğunu öğrenmek için inceleme başlattı. Bölgedeki tüm oteller kontrol edildi. Odasına dönmeyen biri olup olmadığına bakıldı. Ülkeye girişler, kamera kayıtları incelendi. Ancak tüm çabalara rağmen yaşam savaşı veren bu gencin kim olduğu öğrenilemedi. İyileşip kendine gelmesi ve kim olduğunu söylemesi beklendi. O günlerde aynı hastanede ameliyat olan bir akrabasına refakat eden Gülsüm Kabadayı, hastanede merak uyandıran genci doktorlar konuşurken duymuştu. Hayatta kalmayı başarsa da bir türlü kendine gelemeyen bu kimsesiz genç, 3 çocuk annesi kadını çok etkiledi. Annesi gibi onunla ilgileniyordu. Hastanedeki tedavi süreci sona erdiğinde ne yazık ki genç artık eski halinden çok uzaktı. Hareket edemiyor, konuşamıyor, iletişim kuramıyordu. Tamamen bakıma muhtaç haldeydi. Fiziki özellikleri ve Rusça kelimelere tepki vermesi nedeniyle Rus uyruklu olduğu düşünülüyordu. Onun koruyucu ailesi olduğu, hiç tanımadığı bu engelli genci evlat edindi. Gülsüm anne, onun yeniden ayağa kalkacağı günlerin geleceği umuduyla ona Umut adını koydu. Rusya Devlet Televizyonu Umut'un gerçek ailesini bulabilmek için Gülsüm anneyi Moskova'ya davet etti. Rus milletvekili Roman Hodyakov canlı yayında Gülsüm annenin elini öptü. Birçok Rus ve Özbek aile Umut'u kayıp çocuklarına benzeterek Türkiye'ye geldi. Ama yapılan DNA testlerinde gerçek aile hiç bulunamadı. Fedakarlığıyla dünyanın tanıdığı bir isim haline gelen Gülsüm Kabadayı birçok kez yılın annesi ödülünü aldı. Rusya'da kahraman ilan edildi, kutsal kadın unvanı verildi. Onların umutlu hikayesi ne yazık ki mutlu sonla bitmedi. 10 yıl boyunca Rus olduğu tahmin edilen Umut'a annelik yapan Gülsüm Kabadayı 2018'de büyük bir kayıp yaşadı. Umut evde fenalaştıktan sonra kaldırıldığı hastanede çoklu organ yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetti. Gülsüm Kabadayı hastanede başlayan ve yine hastanede biten sevgi, fedakarlık, umut ve mücadele dolu hikayesinin ardından Umut'un giydiği son tişörtü koklayıp içine çekerek "Seninle cennette buluşacağız, beni bekle oğlum" diyerek gözyaşı döktü.